Efendim, dünya değişiyor. Biz de değişiyoruz. Dünyayı anlamaya çalışıyoruz. Her türlü basını, medyayı takip ediyoruz ve anlamaya çalıştığımız şey gerçekten insan, insanoğlu nereye gidiyor? Sevgili Tunç, çok uzatmayalım konuyu ya.
Evet. Evet.
Türkiye'de anlaması zor. Biraz böyle dışarılara baktığın zaman anlıyor musun? Nereye gidiyoruz diye.
Nereye gidiyoruz? Onu bilmiyoruz. Bir yere doğru gidiyoruz ama. Zamanında böyle William Gibson'ın bir şeyi vardı, sözü vardı. There are no maps for these territories diyor. Bu toprakların haritası yok diye.
Haritası yok.
Ve o tabii cyberpunk yazarı, işte Neuromancer'ı yazan, bilmeyenler için işte cyberpunk dediğimiz zaman bu bir bilim kurgunun bir alt bölümü diyebiliriz. Mesela Johnny Mnemonic izlemişseniz o bir William Gibson hikayesidir. Cyberpunk hikayelerinden Cyberpunk oyunu var. Zaten Cyberpunk oyunu geçen senenin en iyi oyunu da seçilmişti ayrıca. Cyberpunk şeyleri var. Külliyatı var. Yani böyle masaüstü oyunları falan var Cyberpunk.
Star Trek gibi düşünelim yani. Var. Evet.
Öyle bir şey.
Evet.
Ve diyordu ki yani bu there are no maps for this territory. Şimdi biz bu Cyberpunk dünyasında anlatılan şey hükümetlerin gücü azalmış, şirketler dünyayı yönetiyor, insan makina birleşmesi sağlanmış, insanlar işte beynine çip takabiliyor, daha hızlı koşabiliyor, işte ne bileyim dayanıklı olabiliyor vesaire filan bir sürü şeyler yapılmış. Böyle bir dünya hayal etmişti. Şimdi o dünya yok. O hayaldeki o dünya olmayacak. Olmayacak. Başka bir dünya olacak ve o dünyayı da anlamak çok daha zor. Çünkü o kendisi bir iki şeye bakıp oradan bir hayal gücünde kullanarak ekstrapolasyon yapıyor. Realite çok daha farklı. Bir kere biz kendi dünyamıza dönüp bir bakalım. Dünyada bir parasal düzen var. Bu parasal düzen Bretton Woods Anlaşması'yla kurulmuş ve ondan sonra Başkan Nixon zamanında da bu paraların karşılığında bir şey yok arkadaş denmesiyle bugünkü hale gelmiştir. Bu paraların karşısında bir şey yok ne demek? Eskiden altına, gümüşe dayalı bir parasal sistem var. Daha sonra kağıt para var ama karşılığında altın var, gümüş var. Kağıt para var ama şu kadar karşılığında altın, gümüş var, diğer kısmında bir şey yok falan demiş. Şu anda hiçbir şey yok. İstediği kadar Merkez Bankası Para havadan yaratabilir.
Bir dakika, bir dakika ya. Bu almadan vermek Allah'a mahsus bir şey. Hiçbir şey yoktan var olmaz.
Evet.
Var olan şey yok olmaz. Yani şimdi bir tane adam çıkmış, isterse Amerikan başkanı değil, haşa başka bir şey olsun. Ya kardeşim ben rezerv para diye bir şey uydurdum, affedersin bir yerimden. Benim bu kağıt parçasının üstüne attığım imza karşılığında benim istediğim kadar mal hizmeti bana vereceksiniz.
Evet.
Ya bunu nasıl kabul etmiş bu insanlar? Akılsız mı bunlar?
İşte herkes kabul etmiş ama. Bugün sana da TL veriyorlar. Diyor ki 200 lira.
Evet.
Bunun üzerinde de işte Merkez Bankası Başkanı'nın yardımcısının <laughs> neyse imzası var. Git bunundan bir şey al diyorlar.
Ya onun için almıyor millet herhalde. O imzaya güvenmiyorlar diye.
Yani <laughs> ha,
Peki Amerikalıların imzasına niye güveniyoruz yani biz?
ha, niye güveniyorlar? O zaman bir parantez açalım, onu anlatalım.
Tamam.
Dünyada rezerv para olmuş olan paralar tamamen ticareti elinde tutan ve güven verebilen paralar olmuştur. Mesela ilk para bu şekilde daha dar bir alanda kullanılan Lidyalıların bulduğu para.
Manisa.
Evet, Lidyalıların bulduğu para. Ve o Lidyalılar yıkıldıktan sonra Atina'ya geçti drahmi ve o drahmi çok iyi bir paraydı.
Hmm.
Çünkü onda bir tağşiş yapılmadan ya da önemli bir tağşiş yapılmadan 300 sene ki kendisini koruyabilmiş bir para. Sonra Romalılara geldi, içine ettiler. O ayrı bir konu.
<chuckles> Ya, yani esasında şöyle, bir şeyin karşılığında bir emek varsa, bir üretim varsa, bir güven varsa, ordu varsa, ekonomi varsa o zaman o paraya güveniyorlar.
Evet, İmparator Konstantin, işte bu görmüş olduğunuz şehrin kurucusu, <laughs> kendisinden önce yapılan bütün bu saçmalıklara bir set çekmiştir.
Su. Dur demiştir.
Dur demiştir. Önce bir mali reform yapmıştır. Öyle kafaya göre harcanmayacaksın.
Aynen.
Vergileri sadeleştirmiştir. Yok o vergisi, bu verginin vergisi bilmem ne gibi bir sürü saçmalıklar vardı.
Yok.
Diokletian zamanında onları kaldırmıştır. Sonra şeyleri de kaldırmıştır. Yok bunun fiyatı bundan daha fazla artamaz. Bunun üstünde bir fiyat olamaz. Olursa kafası kesilir falan gibi böyle saçma sapan şeyler vardı. Bizde de enflasyonla mücadele için Kütahya Çavdarhisar'da böyle tabletler bulunmuş hikayesi anlatılır ya.
Oh!
Yani o dünyada bu saçmalıkların başlangıcı demeyelim. Bu Babil'de var aslında ama bilinen böyle bir şeydir.
Tabii.
Daha popüler hale getirilmiş olan. Neyse, İmparator Konstantin'in yaptığı şeylerden bir tanesi de daha iyi bir metalurjiyle,
Madencilik.
daha iyi bir metalurjiyle, daha rafine ve altın para basıyor. Solidus diye.
Hmm.
Sağlam diyor.
Solid.
Solidus. Ve o paradan da tağşiş yapmıyorlar. Yaklaşık bir 700 sene o paradan tağşiş yapılmıyor ve o para rezerv para haline geliyor.
Çünkü sözü özü bir, içinde belli bir şekilde bir maden oranı var.
Bilinen dünya. Evet.
O değiştirilmiyor.
Evet. Değiştirilmiyor.
İnsanlar da güveniyorlar.
Evet.
Güvendikleri için de o parayı hem mübadelede kullanıyorlar değişim aracı olarak, hem ellerinde tutuyorlar, değer aracı olarak tutuyorlar.
Evet. Evet.
Ve o noktadan sonra bu işler insanlığın mayasında olan bozulmayla bir yerde bozuluyor.
Evet. Tabii.
O bozulma zaten bütün bu ahlaksızlıkları beraberinde getiriyor. Yani ne eğitim önemli, ne gerçeklik önemli, ne koyduğun maden önemli, ne verdiğin söz önemli. Bu rezerv paranın kaydi paraya veya işte bu karşılıksız Amerikan dolarının
İtibar ediyor. Evet.
geçmesi, itibari paraya geçmesi bütün sistemi tamamen hayali bir hale getiriyor. Doğru mu?
Getirdi. Doğru. Getirdi. Ve o hatta o zaman bence İmparator Konstantin kadar önemli olan da Emevi halifesi Abdülmelik.
Evet.
Abdülmelik savaşmıştır Bizans'la, yenmiştir, toprak elde etmiştir, daha güçlü ordusu vardı. Fakat çok akıllı bir adamdı.
Hmm.
Zaten bir standart solidus var.
Hmm.
Aynı boyutlarda, aynı gramda, aynı karatta yani saflıkta altın para bastırdı.
Hmm.
Halife aynı o da altın, o da altın.
Sizde solid varsa bende altın var diyor. Tamam.
Sadece birinin üzerinde Hristiyanlık işaretleri, haçlar falan var. Öbürküsünde de Arapça yazı var.
Hmm. Kendi parasını çıkarttı.
Kendi parasını çıkartıyor ama aynı şekilde.
Ha, taklit gibi mi biraz yani böyle? Ya da kolay kullanılsın diye mi?
Yo, evet.
Güvenilsin diye mi?
Sonuçta bir tüccarsan nesine bakıyorsun dedin.
Ha.
Bunun içeriği değişiyor mu?
Hmm.
Değişmiyor.
Değişmiyor.
O zaman ha Solidus ha Halife Abdülmelik'in parası.
Evet. Parası. Güzel.
O zaman İslam dinarı.
Tabii.
O zaman ne oluyor? İkisine birden bezant demişler. İkisi birden rezerv para olarak kullanılıyor.
İşlem görmeye başladı. Ya savaş çıkar böyle bir şeyde.
Hindistan'dan İskandinavya'ya kadarki dünya, bilinen dünyada geçerli para o oluyor. Halife Abdülmelik çok bilge bir insanmış.
Hmm.
Kendi parasını da kabul ettiriyor bu sayede. Yani zaten bir solidus varsa o da oyunu kurallarına göre oynuyor. Onların solidusu varsa bizim Allah'ımız var demiyor.
<laughs> Tabii değil.
Diyebilir adam. Şimdi halifesin.
Tabii canım, halifesin.
Onların söylediği biz Allah'ımız var. Ben halifeyim. Üstelik ben onları yendim. Öyle asarız keseriz filan hikaye de yok.
Yok.
Baba baba gitmiş, savaşmış.
Almış.
Bizans'ı da yenmiş, ordusunu da dümdüz etmiş, topraklarını da almış falan. Adam ama ne yapıyor? Aynı parayı basıyor. Yani şu, Kurallar neyse ona uyuyor adam.
Hmm. Ha, bak şimdi. Bak şimdi. Şimdi burada şuna geliyor mesele. Bu rezerv para kimin parası olacak konusu ben hep savaş nedeni derim.
Hı hı.
Şimdi 90'larda Stiglitz, 90'ların yükselişi, bizim ticari partnerlerimiz de büyüsün falan filan derken Çin aradan öyle bir sıyrılmış ki bütün kapitalizmin imkanlarından yararlanmış, karşılarına rakip diye çıkmış.
Evet. Doğru.
Şimdi Trump da diyor ki, kardeşim diyor, ben diyor her şeyi yaptım. Ben öyle rezerv para başkasının kullanmasına, yok Çin'in büyümesine falan izin vermem diyor. Ben Solidus, Molidus tanımam diyor veya işte halifeyi tanımam diyor. Tek para olacak benim para bulmuş. Doğru bir benzetme midir? Bütün kavga buradan mı çıkıyor bu noktada?
Yo, tam olarak öyle değil aslında.
Değil.
Yani burada bir şeye devam edelim. Daha sonraki böyle rezerv paralar, hepsi işte İspanyol dublonu olsun, işte Fransız frangı olsun, Fransızların parası olsun ya da işte sterlin olsun.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bunların hepsi ticareti kontrol eden güçlerin paraları aslında.
Evet. Doğru.
Ticareti kim kontrol ediyorsa onlar bu parayı
Ne kadar ekonomin büyükse, ne kadar çok ticaret yapıyorsan uluslararası hmm.
kontrol edebiliyorsan, yani şimdi mesela
Ordun varsa demek o herhalde.
donanman varsa Atlas Okyanusu'nu hangi güç kontrol edebiliyor?
Bravo. Hı hı.
Amerikan donanması.
Tabii hepsini.
Sen şimdi gelip Atlas Okyanusu'nda ben bir kara korsan oldum, geleyim şöyle bir Amerikan gemilerini yağmalayayım, İngilizleri İngiliz gemilerini bir yağmalayayım, şey yapayım, İngilizleri köle yapıp satayım falan diyebilir misin?
Yemen'i bile bombalıyor adam. Aha, sıkar. Diyemezsin tabii ki.
Canını okurlar adamın.
Tabii canım.
Peki aynı şeyi Pasifik Okyanusu'nda yapabilir misin? Orada da öyle. Her yerde Amerikan donanması var.
Ama şimdi onlarda da büyük problem var.
Ha, orada da problem var.
Hmm.
İşte şuraya oraya geliyoruz.
Hmm.
Demek ki rezerv para Atlas Okyanusu, Pasifik Okyanusu, şimdi bunu bir de Hint Okyanusu'nu da dahil etmek lazım. Okyanusları kontrol eden gücün parasıdır.
Güç. Tamam.
Amerika okyanusları ne kadar daha kontrol edebilir?
Vallahi Japonya'ya da Tayvan'a da sallamaya başladı Çinler. Bir de orada Kuzey Kore var. İşler birazcık karışmaya başladı gibi gözüküyor.
Güzel. Karıştı. Artı şöyle bir projeksiyona bakmak lazım. Şimdi Amerika'nın ne kadar füze kruvazörü var, ne kadar uçak gemisi var ve ne kadar yapabiliyor. Çünkü bunların bir ömrü var.
Tabii.
30 sene sonra diyorlar ki ekonomik ömrünü doldurdu. Çünkü 30 sene evvelinin teknolojisiyle yapılmış, bugün bambaşka şeyler var.
Hı.
Onlar yapılamıyor, tamir edilemiyor, değişmesi gerekiyor, bir yere kadar yapılabiliyor falan. Astarı yüzünden pahalıya geliyor artık onu devam ettirmek.
Ya geliyor.
Yenisini yapmak istiyorlar. Ve diyorlar ki bu gidişle, bu kafada biz devam edersek bu Çin donanması bizi geçecek Pasifik Okyanusu'nda.
Aynen.
Atlas Okyanusu'nda öyle bir dert yok.
Hı.
Ama o zaman Çok kutuplu dünya oluyor.
Ha, onları orayı onlara bırakalım, burayı bunlara bırakalım olmaz.
Ha, çünkü
E ama işte o zaman şeye geldi iş.
eskiden Sovyetlerin donanması çok güçlüydü.
<chuckles> Nasıl? Doğru.
Kızıl Filo.
Onlar da sıcak denize inemiyorlardı.
Çok inemiyorlardı.
<chuckles>
Artı onların dünya parasal düzenine hakim olacak bir durumu yoktu. Onlar zaten parayı yok etmişlerdi komünizm nedeniyle.
Tabii tabii. Aynen. Aynen.
Onlar o yüzden
Teknolojiyi de esasında büyük oranda başta yakalamış olsalar da daha önce konuştuk bunu.
evet.
Amerika o fikri şeyle, yani demokrasi ve cumhuriyet yapısı esasında Amerika'nın gelişmesine büyük fayda yapmış.
Tabii yani inovasyon orada çok inovasyon için uygun ortam oluşmuş olması. Çünkü orada da güzel bir şey var. Okumuştum zamanında. Jeff Bezos işte bir işte çalışırken karısıyla konuşuyor Mackenzie ile.
Evet.
İşte diyor ki internet çok bir geliştirecek, dünyayı değişecek falan.
Hmm.
İşte her şeyi yapabilirsin. Mackenzie de diyor ki ne yapabilirsin mesela? İşte her şey satılıyor, internetten alabilirsin diyor. Ben bir kitap almak istiyorum, var mı diyor. Bakıyor adam, bir şey yok. Yoksa sen yapsana diyor.
Vay be, işte bak kadın abi işte ne kadar önemli.
<laughs> Mackenzie zaten boşandı, yarısı onun oldu.
<laughs> Çok akıllı kadın bir daha önemli.
<laughs> Neyse, Jeff Bezos ve ondan sonra Bezos diyor ki o zaman diyor ben bu işi yapacaksam benim çok az param var.
<laughs>
Hani anamdan babamdan para alacağım, kendi elimdeki bütün kredi kartını şey yapacağım.
Hmm. Hmm.
Ben çok akıllıca davranmam lazım.
Lazım.
Bu kitaplar nerede basılıyor? Ben baskın yerine yakın bir yerde kurayım bu işi.
Yerinde üretim ve satış.
Ta böyle doğu sahilinden batıya gidiyor.
Hmm. Hmm.
Oraya diyor ben burada olmalıyım. Çünkü buradan hemen alabilirim kitapları, kargoya verebilirim diyor.
Hmm.
Bir hesap yapıyor falan.
İlk çıkışı kitap mı bu işin?
Tabii, evet.
Kitap satışı.
Evet, ben de zamanında <laughs> o sırada okuyordum Amerika'da. Ben de oradan almıştım sipariş verip internetten 1996'da.
Hissesi varsaydı hisseyi alsaydın esas.
Tabii asıl o daha iyiydi.
<laughs> Bırak kitabı, hisseyi söylesen bana.
Biz gittik H.P.
<chuckles>
Lovecraft kitaplarını aldık. <laughs> İşte Çinlilerin Romance of Three Kingdoms kitabını falan aldık.
<laughs> Hmm.
Böyle işte hatta Surface Mail'le bana 6 günde geldi New Hampshire'a.
İyi gelmiş yine.
O zamanlar yoktu böyle Amazon Prime falan.
<chuckles> Tabii tabii.
Sonradan çıktı. Aynen onu diyorum. Ama benzer bir adam İngiltere'de çıkıyor. Diyor ki ben işte böyle bir şey yapabilirim. Adam da Oxford'da mı ne, orada böyle bir yerde.
Hmm.
O da düşünmüş böyle. Onda yok Mackenzie diye bir kadın ama kendisi düşünmüş.
<chuckles> Peki erkekler kadınsız da düşünebiliyor.
Şimdi ama basım yeri başka yerde.
Hmm.
Bir de satılacak yer Büyük Britanya <laughs> ve Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı.
Tabii orayla sınırlı diye düşünüyor. Çok o kadar da büyük değil. <laughs> O kadar da değil. Evet.
Öbür taraf Amerika yani.
Amerika. Hem de nasıl bir coğrafya.
Sonra işte tabii paraları harcıyor, şey yapıyor falan ama Jeff Bezos ondan sonra da yatırım buluyor. Şirketin büyük kısmını da devrediyor adamlara. Baştan bizim olsun, tahtadan olsun demiyor adam.
Tabii.
Büyük kısmını da devrediyor. O büyük kısmını devrettikten sonra ama çok büyük para buluyor. Diyor ki bu iş lojistik işi ve ben bu işi lojistik merkezleriyle çözmeliyim. Ve onun yapıyor ve ondan sonra işte borçlanıyor bilmem ne. Tabii çok büyüyor Amazon, borcunu falan da ödüyor. İşte Bezos az bir kısmına sahip olsa bile Amazon'un dünyanın en zengin adamı oluyor. İşte karısına yarısını verdikten sonra bile çok zengin oluyor.
Sonra bile zengin oluyor.
Onu alıyor, bunu alıyor falan. İşte en son şimdi bir şeyle, başka birisiyle de evlenecek işte.
Şimdi bak.
Ha, Oxford'daki adam 5 milyon sterline mi ne böyle satıp çıkmak zorunda kalıyor.
Ha. Sat. Bu kadar.
Çünkü ne öyle bir para bulabiliyor, öyle bir altyapı yok İngiltere'de. Adam zaten gidip merkezinde yapmamış, ben Oxford'da oturmaya devam edeyim falan demiş. Yani ve onun işi büyümüyor. Yani bu Amerika'daki olay, bu altyapı, bu inovasyonla birlikte o yatırımcıyı destekleyecek olan ne diyelim şey var.
Giriş ekosistem var. Ekosistem var.
Ekosistem var. O yüzden onların parası hem güçlü ekonomi hem güçlü donanma, rezerv para. Ve diyor ki bizim paramızın da karşılığında bir şey yok arkadaş. Biz bunu
Daha ne olsun?
Tabii karşılığında o.
Daha ne olsun?
Milton Friedman da diyor ki sadece diyor bu Amerikan devleti <laughs> mükemmel bir kağıdı ve mükemmel bir mürekkebi alıp değersiz bir şey yaratabilir diyor.
<laughs> Güzel.
<laughs> Milton Friedman.
Güzelmiş.
Ama bütün dünyada bu böyle. Ve ondan sonra diyorsun ki kimin parasına daha çok itibar edilir?
Yani,
Ha, istediğin kadar basabiliyorsun ya bu parayı.
tabii.
O zaman akıllı olacaksın. Çok basmayacaksın bunu. Haddinden fazla basmayacaksın. Basmak demek de zaten böyle bir matbaada basmak değil. Merkez Bankası ne yapıyor? İşte dolar düşmesin diye efendim dolar alıyor bu adam, değil mi? Karşılığında ne veriyor?
Türk lirası veriyor.
Türk lirası. Nereden geliyor bu Türk lirası? Hiçbir yerden.
Evet, tabii.
Senin hesabında oluştu diyor.
Dijital olarak söylüyor.
Para arzı büyüyor bu şekilde.
Büyüyor.
Yani dolayısıyla orada sen kendine dikkat edeceksin. Ekonominin büyüdüğünden daha fazla ya da büyüdüğünden çok daha fazla para basmayacaksın demişler.
Bak, bak.
Ve bu sistem şunu da getirdi yanında.
Hı.
Peki dedi o zaman şeyler, devletler, biz bütçemizi denkleştiremiyoruz.
Hı.
Bizim borçlanmamız lazım. Keynes de bir krizde demiş ki ya bu krizden kendi halinizde çıkmanız mümkün değil. Siz borçlanın, bir para harcayın.
Hı.
Kriz boyunca siz ekonomiyi canlandırın. Kriz bittikten sonra daha fazla para basmayın. Daha fazla borçlanmayın. Gelen vergilerle ödersiniz. O gelecek nesillerin sorunu olur. Bu bir kere denenmiş, görülmüş ve ondan sonra artık böyle bir doğal kaynak zengini değilse bir ülke, hepsi deficit spending, hepsi bütçe açığı, hepsi borçlanıyor. Demek ki dünyada da inanılmaz bir borç var. Bir tarafta da karşılıksız para var. Şimdi bu borçlar nasıl ödenecek? Bu karşılıksız para işi nerede patlayacak?
Sorunumuz bu. Sorumuz bu. Şimdi bu çift kutuplu dünyanın olmasını istemeyen bir Amerika var. Karşısında Çin var, Rusya var. Yani işte İran'la falan da uğraşıyor. Çünkü bir şekilde ticareti kontrol edebilmen için, paranın değerli olması için, itibar edilebilmesi için senin neye ihtiyacın var? İnsana ihtiyacın var. Enerjiye ihtiyacın var. Yani iş gücüne ihtiyacın var. Enerjiye ihtiyacın var. Teknolojiye ihtiyacın var. Değil mi? Yani şimdi burada Amerika'nın yapmaya çalıştığı şu. Diyor ki abi ben buranın kralıydım diyor.
Hı hı.
Şimdi Çin ekonomisi de büyüdü diyor. Bir de Çin ticareti kontrol etmeye çalışıyor. Afrika'ya giriyor, oraya giriyor, buraya giriyor.
Doğru.
Benim tahvilimi alıyor falan filan. Bir kere benim buna bir dur demem lazım diyor.
Doğru.
İki diyor, benim buna dur diyebilmem için bunun ticareti kontrol ettiği, ticaret yaptığı adamlara dur demem lazım diyor. Bunların en büyükleri ne? Avrupa diyor.
Hı hı.
Avrupa'ya da bir dur diyeyim diyor. Şimdi bu dur diyeyim, dur diyeyim, dur diyeyim diye yapmaya çalıştığı şey esasında hep çift kutuplu dünya ya da iki tane para birimi olmasını önlemek diyelim ki.
Hı hı.
Tamam mı? İkinci adımda da şunu yapmaya çalışıyor. Ya kardeşim diyor, benim eğer paramın güçlü olmasını istiyorsam gidip insanlar, ülkeler benim tahvillerimi almalılar. Tahvillerimi almaları için de benim ne yapmam gerekiyor? Tahvillere yönlendirmem gerekiyor onların. Belki de bu hisse senetleri piyasasındaki bir miktar düzeltme iyidir falan. Oralardan çıkın, nakta geçin, tahvile geçin diyor. Sonra ne yapacak? Sonra ya ulan benim ekonomim esasında petrole de çok bağımlı. Dünya da petrole bağımlı. Ben şu petrolü de bir eğer kontrol edip yükselmesini engellersem Fed'i çağırıp diyebilirim ki bak kardeşim sen Amerikan ekonomisi güçlü olsun istiyorsun değil mi? Amerikan rezerv parası herkes tarafından kabul edilsin diyorsun değil mi? Peki o zaman al sana bak faizleri düşür ve tahvillerimiz değer kazansın, ekonomimiz güçlensin, borsalarımız yükselsin. Şimdi kafalarındaki plan bu mu değil mi? Basitçe baktığımız zaman. Çünkü bir tarafta da borcu var adamın, %120'sine gelmiş bütçe açığı.
Evet. Şimdi kafalarındaki plan tam olarak bu değil. Çünkü burada bu küreselleşme hikayesinde şöyle bir olay oldu. Şimdi Amerika'da diyorsun ki onu yapamazsın, bunu yapamazsın.
Zamanında çevreyi çok kirletmişler.
Hı.
New Jersey'de filan bir sürü böyle şeyleri, atıkları gömmüşler filan etrafa. Oralardan insanlar zehirlenmiş. Nehirleri kirletmişler. İşte bu Robert F. Kennedy Jr. bunlarla bütün uğraşmış hayatı boyunca, nehirler temizlensin, işte oralar o kirletilmesin falan diye böyle. Ve insanların da böyle bir işi var. Şimdi sen bu iş yerlerini küreselleşme diye Çin'e taşımışsın. Orada adam emeği sömürüyor. Havayı inanılmaz kirletiyor, çevreyi kirletiyor, bir hak vermiyor millete.
Bitiyor.
Bu pislikler de orada kalıyor. Ne oluyor? O şirkette daha ucuza mal etmiş oluyor Amerika'da mal ettiğinden.
Tabii.
Getirip Amerikalıya satıyor.
Satıyor.
Amerika'da da bir refah oluşuyor bu sayede. Çünkü daha ucuza alıyor. İşte sen mesela şu telefonu Amerika'da üretiliyor olsa belki daha pahalıya alacaksın Çin'de o üretilmesine göre.
Tabii. Kesinlikle.
Orada daha ucuza üretiliyor. Ama bu durumda da istihdam orada oluşuyor.
Evet.
Amerika'da oluşmuyor.
Oluşmuyor.
Amerika'da da peki onun yerine başka işler oluşuyor. İşte bu Silicon Valley'de falan. Ama herkese dağılmıyor.
Hı.
Herkes o ekonomiden pay alamıyor.
Gelir dağılımı bozuluyor.
Çok ciddi bir şekilde bozuluyor. Burada Trump'ın yapmaya çalıştığı şey aslında üretimi, yani istihdamı tekrar Amerika'ya getirmek.
Hı.
Dışarıda yaptırıp Amerika'ya getirmeyi pahalı hale getirirsem o zaman dışarıya gitmez, bu üretim burada yapılır gibi bir düşüncesi var.
Ama enflasyon yaratmaz mı bu? Çünkü verimliliğin çok yüksek değil ki. Verimliliğin büyük kısmı istihdamın, iş gücünün ucuz olmasından kaynaklanıyor.
Evet, doğru, bir enflasyon yaratacak ama o da diyor ki bu geçici.
Hı.
Çünkü yani bir defa artacak o fiyatlar, ondan sonra gene normal.
Evet.
Yani,
Bu dönüşüm oluncaya kadar artabilir ama dönüşüm olduktan sonra her şey düzelecek diyor.
hayır, hayır, bir defa artıyor işte. Yani bunu koydum. Ne koydun? %25 koydun.
Evet.
Fiyat %25 arttı.
Arttı.
Sonra ertesi ay ne kadar artacak?
Tamam ama şöyle bir sorun yok mu burada Tunç? Şimdi senin amacın buradan almayalım, içeride üretelim, içeriye yatır. Ya örneğin Hyundai örneğinden gidelim. Diyor ki şimdi Kore'ye koymayacağım diyor, şey diyor vergi.
Evet. Evet.
Çünkü diyor Kore buraya yatırım yapacak diyor. Ama şimdi Kore oraya yatırım yapıp Kore orayı büyütene kadar bir zaman geçmeyecek mi? Yani enflasyon %25 arttırdın gümrük vergilerini diye bir kere artıp bitmeyecek gibi geliyor bana. Böyle bir sorun yok mu önümüzdeki günler için?
Benim anladığım kadarıyla geçici denmesinin sebebi nasıl bir defa Fed bir sürü para çıkarttı, bir enflasyon oldu.
Hmm. Hmm.
Bu geçici dedi. Çünkü ben daha devam ettirmiyorum bu dedi.
Peki.
Quantitative easing'i dedi. Bıraktım dedi. Şimdi mesela Türkiye'de genişlemeci para politikası var. Sıkı para politikası diye bir şey yok.
Peki.
Türkiye'de genişlemeci maliye politikası da var.
Doğru.
Öyle bir şey de yok. O zaman ne oluyor? Dünyanın en yüksek ikinci enflasyonu oluyor bizde ki Arjantin de bizden daha aşağı seviyeye çekmeyi başaracak. En yüksek bizde olmuş olacak.
Evet.
Yani şimdi adam o yüzden orada diyor ki maliye politikası genişlemeci senin ama para politikası değil Fed'in.
Hı hı.
Yani şu anda işte PCE açıklanacak bu hafta 2,5 olması bekleniyor ama faiz çok daha fazla o 2,5'tan.
Evet. Fazla.
Ve bu seneki indirimlerde hesaplansa, hatta %1 bile indirim olsa gene de daha fazla olacak faiz.
Fazla olacak. Evet.
Yani çok sıkı bir para politikası var orada adamın. Neyse yani bu bugünün problemi. Yani buradaki asıl problem karşılıksız bir para var. Devasa bir borçlanma var ve bu ne olacak?
Borçlanma var. Evet.
Bu borçların nasıl ödeneceği de bilinmiyor. Amerika'nın rezerv para gücü olması önündeki, yani bunu zedeleyebilecek, bunu tehlikeye düşürebilecek şeylerden bir tanesi de bu borç yükü.
Hımm.
Çünkü diyor ki adam, öyle çok harcıyoruz ki bunun için de sürekli borçlanıyoruz ve bu borçları ödeyebilecek durumumuz kalmayacak. O zaman insanlar Amerikan tahviline güvenmezse Amerikan dolarına da güvenmez. Ve bizim sistemimiz çöker. Fakat bizim Atlas Okyanusu ve Pasifik Okyanusu'nu da kontrol etmemiz lazım.
Lazım.
O zaman ne yapmamız lazım? O zaman o füze kruvazörlerini, işte şeyleri, uçak gemisi filolarını falan yapmamız lazım. Ama yok gideyim Almanya'yı 80 sene geçmiş, 80 sene sonra hala da Almanya savunmasına para harcayayım. Yok efendim gideyim işte Irak'ta bilmem kaç bin adam tutayım. İşte oraya bakayım, buraya bakayım. Bir dert yoksa bir yerde, mesela Yemen'de var, adamın gemisine saldırıyorlar. Dünya ticaretini tehlikeye eden bir yer.
Mecbur değilsen bu toplara girmeyeyim diyor adam.
Girmeyeyim diyor adam.
Tamam.
Bu harcamaları yapmıyor çünkü çok fazla para gidiyor oraya diyor. Çünkü bu dünya parasal sistemi de ilk çöken o olmak istemiyor.
Tabii.
Birileri çökecek ama.
Ha.
Çünkü bunun sürdürülebilirliği yok. Bunun sürdürülebilirliği yok. Ya peki o zaman altın 10.000 dolar mı olacak hikayesine geliyor. Bütün her şey dönüyor doğru.
Tabii yani bir rezerv para ya da böyle büyük bir ekonominin Avrupa olabilir, Pasifik'te olabilir, Çin olabilir, Hindistan olabilir. Bunlardan biri çökecekse bütün finansal sistem çökecek. O zaman altın sonsuza kadar mı yükselecek diye bir soruya geliyoruz. Burada bir ara veriyoruz.
Verelim.
Bir aranın ardından biraz ısınalım, sonra devam edelim.
Efendim ilk programımızı çektik. Yenilerini çekeceğiz ama bayram var. Bir iyi bayramlar dileyelim istersen.
<laughs> Evet.
Daha sonraki programlar için. İlk sözü sana bırakayım Tunç'cum.
Evet, bayramdan sonra devam edeceğiz. İlgi de olursa, genelde çünkü böyle şeylere ilgisi olan daha az oluyor ama öz oluyor. Biz o öz ilgili olanlar için çekmeyi düşünüyoruz. Dünya parasal sistemi nereye gidiyor? Dünya ekonomisi nereye gidiyor? Ve dünyada hepimizin karşılaştığı sorunlar var. Aşırı göç bunların başında. Sadece belirli profildeki insanların belirli noktalara gelmesi, gelebilmesi, mesela Amerika'daki diversity, equity, inclusiveness gibi, Türkiye'deki durumlar gibi ve bütün bunların getirdiği sorunlar, bunlar nasıl çözülecek? Bu nasıl bir dünyada yaşıyorsunuz? Aslında biz şunu demek istiyoruz. Aslında Matrix bir şekilde gerçek. Yani o Matrix'teki hikaye değil belki ama siz bir dünyada yaşıyorsunuz ve o dünya hakkında da pek bir şey bilmiyorsunuz belki. Çünkü size öğretilmiyor. Lisede, üniversitede size bunlar öğretilmiyor, anlatılmıyor. Parçalarını ancak görebiliyorsunuz. Bizim burada amacımız gözlerinizi açmak, o dünyayı bizim görebildiğimiz kadarıyla size tanıtmak.
Evet. Ben Ferrari'sini satan Bilge. <laughs> Önce Ferrari'yi alacağız, sonra da sattıracağız diye şakayla karışık şimdi size şunu söyleyeyim. Emin olun kimse size hiçbir şeyi bedava öğretmez. Ama biz burada biraz da bir idealizmle bu ülkeye ve sizlere olan güvenimiz dolayısıyla daha başka şeyleri görün ve daha mutlu olun diye uğraşıyoruz. Umuyorum istediğimiz yere getirmek için size verdiğimiz emeğin karşılığını alırız. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyi bir bayram olsun. Görüşmek üzere.
İyi bayramlar.